Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle duyu organları konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Duyu organlarının hepsini güzel bir anlatımı yapılacak. Ondan sonra zaten çıkmış soruları yapıldı arkadaşlar. Bunlar sinir sistemi içerisinde duyu organları ile alakalı çıkmış sorular yapıldı. Buradan da güzelce dinlediğiniz takdirde bu konuyu da halletmiş olacağız. Zaman kalırsa daha sonra direkt olarak bunun pekiştirme sorularını çekerim arkadaşlar. Öyle de sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bakalım önce şu duyu organlarından önce şu duyu reseptörlerini bir kafaya atalım, değil mi? Şimdi duyu organları neydi mevzu? Dışarıdan gelecek olan ışıktır, sestir, bilmem carttır, curttur, bunları alarak sinir sistemine ulaştıracak. Yani duyu organlarının görevi bu. Alma, duyuları alacak, dışarıdan gelecek her türlü şeyi alacak ve beyne iletecek, tamam mı? Beyne iletecek. Görevleri bu. O yüzden bu duyu organlarının içerisinde bulunan, üzerinde bulunan belirli reseptörlerin olması lazım. Bu uyarıları alacak olan reseptörlerin. Neymiş bakalım? Birincisi fotoreseptör, foto ışık, değil mi? Nerede bulunacak fotoreseptör? Direkt olarak gözümüzde bulunacak. Bitti bu kadar. Gözümüzde fotoreseptör. Kemoreseptör, yani kimyasal olan reseptörler. Nerede bulunacak? Bakın şunu sakın unutmayın. Eğer bir şeyin tadını almak istiyorsanız veya kokusunu duymak istiyorsanız mutlaka bir sıvı içerisinde bu tadını alacağınız maddenin çözünmesi lazım. Veya kokusunu alacağınız şeyin bir yerde çözünmesi lazım. Tamam mı? İşte bunlara kemoreseptörler deniyor. Bunların olduğu yerlerde çözünmesi lazım. Nerede var bu? Tat ve dil. Gördünüz mü abicim? Pardon, dil ve burunda direkt olarak kimyasal reseptörler, yani kemoreseptörler bulunuyor. Mekanoreseptörler deri ve kulakta bulunuyor. Dokunma, basınç, hareket ve ses gibi uyaranlara karşı duyarlıdır. Mekanoreseptör bu, tamam mı? Basıncı algılıyor, sesi algılıyor gibi düşüneceğiz, tamam mı? Termoreseptör gördüğünüz gibi sıcaklıkla alakalı. Yani nerede bulunacak? Sıcaklığı alabilecek yerlerde, tamam mı? Deride olacak daha fazla, en fazla deride bulunacak, tamam mı abicim? Ve ağrı reseptörleri beyin dışında tüm vücutta ağrı reseptörleri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bunlardan gelir soru, tamam mı? Fotoreseptör nedir? Nerede bulunur? Kimden gelen duyuları alır? Nerelere gönderir falan şeklinde sorular gelir. Bir daha söylüyorum. Foto gözde, kemoreseptör dilde ve burunda kimyasal olarak çözülmesi lazım. Mekanoreseptör basıncı algılayacak deride ve daha sonra sesi, hareketi algılayacak deri ve kulakta. Termoreseptör sıcaklığı algılayacak en fazla deride. Ağrı reseptörleri de beyin hariç geri kalan her yerde bu reseptörleri rastlamak mümkün abicim, tamam mı? Şimdi geliyoruz bu duyu organlarından ilki, yani gözü anlatacağız, tamam mı abicim? Gözü anlatacağız. Önce ben kendim çizeceğim. Çizdikten sonra da bir kere şuradan anlatacağım size.
Olayı bitireceğiz. Bak şimdi. Göz dediğimiz zaman 3 tane tabakadan meydana gelecek. Gözde 3 tane tabaka var. Sert tabaka, damar tabaka, ağsı tabaka. Tamam mı? Olmak üzere 3 tane tabakadan ayrılıyor. Bak en dışta bulunan tabaka sert tabaka. Tamam mı? Şöyle sert tabakayı bileceğiz. Sert tabaka o hani gözün beyaz olan kısmı var ya, göze baktığın zaman beyaz olan tabaka. Bir daha söylüyorum. Sert tabaka gözü koruyan tabakadır abicim. O beyaz olan tabakadır. En dışta bulunan tabakadır. Gelecek sorusu da şudur. Sert tabaka gözün ön tarafına doğru saydamlaşıp bombeleşir. Bak şurada saydamlaşıyor, bombeleşiyor. İşte bunun adına kornea denir. Banko test sorusudur. Bir daha söylüyorum. Sert tabaka gözü koruyan o beyaz tabakadır. Gözün ön tarafına doğru saydamlaşıyor, bombeleşiyor. Buna kornea adı veriliyor. Korneanın görevi göze gelecek ışıkları ilk kırdıkları yer korneadır abicim. Tamam mı? Banko test sorusudur. Göze gelen ışınların ilk kırıldığı yer, ilk girdiği yer korneadır. Bir. Korneanın ikinci sorusu, korneada kan damarı bulunmaz. Tamam mı? Bu ne demek? Demek ki kornea kandan beslenmiyor. Tamam mı? Bu arkadaki ön odadan veya işte o arka odadan direkt olarak şeyle besleniyor. Yani sıvıyla besleniyor. Tamam mı abicim? Ya ama kan damarı falan bunda bulunmuyor. Bunu bileceğiz. Şimdi şunu bileceğiz. Korneada kan damarı cartçut bulunmadığı için kornea nakillerinde benzerlik aranmaz abicim. Tamam mı? Yani doku benzerliği falan aranmaz. Korneası alır direkt olarak aktarılır. Bunu da bileceğiz. Kornea neymiş? Sert tabakadan meydana geliyor. Gözün ön tarafına doğru saydamlaşıyor, bombeleşiyor. Korneayı meydana getiriyor. Göze gelen ışınların ilk kırıldıkları yer korneadır. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Sert tabakayı öğrendik. Sonra bunun arkasında şöyle damar tabaka var. Bak damar tabakanın 3-5 tane sorusu var ve gelir. 1. Damar tabaka, damar kelimesini duyduğunuz anda zaten beslenme olduğunu bileceksiniz. O zaman gözü besleyen tabaka damar tabaka. Bak direkt hemen bunu aldık. 2. Damar tabakanın içerisinde şöyle pigmentler vardır. Bu pigmentler gelecek olan ışınları emerler, arka tarafa göndermezler. Yani arka tarafa bir karanlık oda mantığı oluştururlar. 2. Damar tabaka gözün ön tarafında şöyle bak, bu da çok gelir sorularda. Gözün ön tarafında göze rengini veren, şöyle ortasında göz bebeği bulunan, göze rengini veren irisi meydana getirir. Al sana devamlı gelen soru budur. 1. Göze rengini veren kısmın adı nedir diye soracaklar. İris nerede bulunur? Damar tabakada bulunur. Bitti bu kadar. Bak neyi olduğu ve kimler tarafından oluşturulduğu mutlaka sorulur. Bir daha söylüyorum. İris damar tabaka tarafından oluşturur. Göze rengini veren kısımdır. İrisin ortasında göz bebeği vardır. Göze girecek olan ışığı ayarlar değil mi? Bu göz bebeği ayarlar abicim. Son derece önemli. Ve hemen bunun arkasında şöyle mercek vardır arkadaşlar. Bakın şöyle mercek vardır. Mercek buraya tutulu. Mercek bağları ve kirpiksi kaslarla buraya tutulmuştur. Hatta yakına baktığımız zaman, uzağa baktığımız zaman kendisini odaklayarak görüntünün net bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Mesela Yakına doğru baktığın zaman şurada kirpiksi kaslar, dur şuradan gösterelim daha iyi anlayacaksınız. Ona birazdan gelirim. Bak abicim şurası kirpiksi kaslar, gördün mü? Kirpiksi kaslar ve şurada da mercek bağları vardır, tamam mı? Yakındaki bir cisme baktığınız zaman kirpiksi kaslar kasılıyor, mercek bağları gevşiyor. Bunlar antagonisttir, birbirinin zıttıdır. Biri kasılırken diğeri gevşeyerek uyum meydana getirecek, tamam mı? Odaklanma, uyum meydana getirecek ve görüntünün şuraya oluşmasını sağlayacak. Bir daha bakın söylüyorum. Yakına baktığımız anda kirpiksi kaslar kasılıyor, mercek bağları gevşiyor ve şu hafiften birazcık daha küresel bir hale alıyor. Kırıcılığı artıyor. Buna bağlı olarak görüntünün buraya düşmesini sağlıyor. Uzaktaki bir cisme baktığınız zaman bu sefer tam zıttı. Kirpiksi kaslar gevşiyor, mercek bağları geriliyor ve mercek biraz daha yassılaşmış oluyor ve merceğin kırıcılığı azalıyor. Tamam mı? Buna bağlı olarak da görüntü tekrardan net bir şekilde buraya geliyor. Sadece bunu bileceğiz. Yakına baktığınız zaman kirpiksi kaslar kasılır. Bitti bu kadar. Tamam mı? Aklınızda zaten zıttı gelecek. Yakına baktığınız zaman kirpiksi kaslar kasılır. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abi? Şöyle gösterelim. Tamam, burayı da söyledik. Mercek. Şimdi geldik 3. tabakamıza. Şuradaki sıvı var. Bak buradaki sıvıya camsı sıvı denir. Tamam mı? Şurası camsı sıvı. Tamam, çok önemli değil. Ve 3. tabaka retina. 3. tabaka şurada A tabaka retina. Bakın abiciğim. 1. Görüntü her zaman için retinanın üzerine düşecektir. Şurası da görme sinirlerinin giriş çıkış yaptığı bölge. Buraya kör nokta denir. Bak buraya kör nokta denir. Bir kere kör noktada şey oluşmaz. Görüntü oluşmaz. Bunu bileceğiz. Tamam, bak bu soruların vazgeçilmezidir. Sinirlerin giriş çıkış yaptığı yere kör nokta deniyor. Burada görüntü oluşmaz. Bir. Görüntü hangi tabakada oluşuyormuş? A tabakada. Diğer adı ne abicim? Retina. Bak şuraya sarı leke denir. Gördünüz mü abicim? Şuraya sarı leke denir. Görüntü sarı benek. Görüntü sarı beneğin üzerinde oluşur. Yalnız mevzu şu. Bak şimdi. Şurası baş kısmı, burası baş kısmı. Geldi, kırıldı, gitti. Görüntü sarı benekte ters olarak oluşur. Tamam mı? Bak gördüğünüz gibi bunun yapısı burada, bunun yapısı burada oluşuyor. Ya bir daha söylüyorum. Görüntü A tabakada yani sarı benekte oluşuyor. Görüntü tam ters olarak algılanıyor. Buradan beyine, beyinde bunu düz olarak algılıyor. Olay bu kadar basittir. Bir daha söylüyorum. Sarı benekte görüntü ters oluşur ama beyinde bunu düz algılıyoruz. Tamam mı abicim? Görüntü nerede oluşuyor? Sarı benekte. Görüntü oluşmayan bölgenin adı neydi abicim? Kör nokta. Neydi burası? Görme sinirlerinin giriş çıkış yaptığı yerlere kör nokta diyoruz ve görüntü oluşmuyor. Görüntü hangi tabakada oluşuyordu? A tabakada yani retinada. Olunan bölge neydi? Sarı benek.
Tamam, bak gördüğünüz gibi sarı benekte oluşuyor ve bunun etrafında, bak bu sarı beneğin etrafında iki tip hücre vardır. Bu da sorularda gelir. Çubuk hücreleri vardır. Şöyle çubuk hücreleri vardır. Bir de koni hücreleri vardır. Tamam, bak bileceksiniz. Bir, koni hücreleri renkli görmemizi sağlıyor. Çubuk hücreleri de alacakaranlıkta görmemizi sağlıyor. Bir daha söylüyorum. Koni hücreleri renkli görmeyi sağlıyor. Çubuk hücreleri alacakaranlıkta görmeyi sağlıyor. Örneğin karanlıkta yürüyorsun, rengini seçemiyorsun. Hani orada bir ev var veya bir canlı var, bir şey var, ağaç var ama rengini bilmiyorsun. İşte bunu görmeni sağlayan, alacakaranlıkta görmeni sağlayan çubuk hücreleridir. Ama renkli renkli görmemizi sağlayan, renkleri ayarlamamızı sağlayan abicim koni hücreleridir. Bu A tabakanın etrafında bulunan koni hücreleri vardır. Bir de arkadaşlar rodopsin denilen bir enzim vardır. Bak bu da soruların vazgeçilmezidir. Rodopsin. Karanlıkta görmemizi sağlayan enzim. Bir daha söylüyorum. Karanlıkta görmemizi sağlayan enzim. Bunu da şöyle yaparsınız. Genel çok başımıza gelir. İşte ışıklı bir ortamda durursun. Bir anda lamba kapanır. Tamam mı? Işık kapanır. Hiçbir şey görmezsin. Belirli bir süre 6 saniye 10 saniye kadar hiçbir şey görmüyorsun. Sonra yavaş yavaş alışmaya başlıyor. Nedeni şu. Rodopsin enzimi ışıkta yok olan bir enzimdir. Tamam mı? Işıkta yok oluyor. Sen ışıkta bekliyorsun bekliyorsun. Rodopsin enzimi yok oldu. Işıklar bir anda kapandığı anda rodopsin enzimi olmadığı için sen karanlıkta göremiyorsun. Sonra o 6 saniye 7 saniye içerisinde rodopsin enzimi sentezlendi. Sen karanlıkta görmeye başlıyorsun. Yani karanlıkta görmeni sağlayan enzim rodopsin. Işığı hiçbir şekilde görmez. Renkli görmemizi sağlayan hücreler koni hücreleri. Alacakaranlıkta görmemizi sağlayan hücreler çubuk hücreleri. Nerede bulunuyor? Sarı beneğin etrafında, yani A tabakanın etrafında. Görüntü nerede oluşuyordu? Sarı benekte gördüğünüz gibi ters olarak oluşturuyordu. Işığın ilk kırıldığı yer neresidir? Kornea. İkinci kırıldığı yer neresidir? Mercek. Tamam mı abicim? Bak ikinci kırıldığı yer mercek. Görüntü nerede oluşur? Sarı benekte. Ters mi düz mü? Ters. Beyin bunu düz algılar. Görüntünün oluşmadığı, sinirlerin giriş çıkış yaptığı yer kör nokta dediğimiz bölge. Gözü besleyen tabaka, damar tabaka. Tamam mı? Adı üstünde damar tabaka. Göze rengini veren, irisi meydana getiren tabaka damar tabaka. Gözü besleyen damar tabaka. İçerisindeki pigmentlerle arkada karanlık oda mantığı oluşturan damar tabaka. Gözü koruyan tabaka, beyaz olan tabaka, sert olan tabaka, sert tabaka. Gözün ön tarafında saydamlaşıp bombeleşen tabaka, sert tabaka. Şeyin adı neydi? Oluşan yapının adı kornea. Korneanın görevi göze gelecek olan ışığı ilk kıran bölge. Kan damarları falan bulunmuyor. O yüzden nakillerinde aranmaz. Doku uyumu falan aranmaz. Tamam mı abicim? Bunu da bileceğiz.
Süper. Buraya kadar iyi bir tekrar ettik. Bir kere de şuradan bakalım. Görmenizi istiyorum. Ondan sonra zaten göze yardımcı yapılar ve göz kusurlarıyla devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi abicim bak en dıştaki tabaka sert tabaka. Bak gördün mü? Şurada şey var. Kornea böyle yassılaştı, bombeleşti. İlk ışığı kıracak olan bölge. Bak şurada bir oda var. Gördün mü? Bir oda var. İşte kornea buradan besleniyor. Bak şurası mercek. Gördüğünüz gibi mercek. Şu damar tabakanın ön tarafında şöyle göz bebeği olduğunu biliyoruz. Bak şu damar tabaka tarafından oluşturduğu iris, göze rengini veren yer, göz bebeği. İkinci kez ışığın kırıldığı yer, ya pardon, göze girecek olan ışığı ayarlayan yer, tamam mı? Mesela çok fazla aydınlık bir ortamda olursan göz bebeği küçülecek. Zaten içeriye ışığı yeterli miktarda alıyor ama karanlık bir ortama girdiği zaman göz bebeği büyür abicim. Neden? Olabildiğince içeriye ışık almak istiyor. O yüzden genişleyebildiği kadar genişleyecek. Gördüğünüz gibi şurada iris var. Kirpiksi kaslar var. Yakına baktığımız zaman kirpiksi kaslar kasılıyordu. Mercek bağları gevşiyordu ve görüntü sarı beneğin üzerine düşüyordu net bir şekilde. Bak görme sinirlerinin giriş çıkış yaptığı yerler. Burada kör nokta deniyor. Görüntü oluşmaz. Al sana abicim. Bak şurada gördüğünüz gibi renkli renkli koni hücreleri var. Renkli görmemizi sağlayan ve çubuk hücreleri var. Alacakaranlıkta görmemizi sağlayan yapı abicim. İşte göz dediğimiz yapı bundan ibaret. Tamam mı arkadaşlar? Geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek hem bizlere destek oluyorsunuz hem de bizim gönderdiğimiz bilgilerden direkt olarak haberdar oluyorsunuz abicim, tamam mı? Bir sonraki videoda artık göz kusurlarının kısaltmalarını, yapılarını göstereceğim. Ondan sonra da kulağı anlatacağız. Duyu organlarını anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.